Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz πόσων χρονών είσαι, yani kaç yaşındasın? Πόσων χρονών είστε, kaç yaşındasınız? Hemen başlıyoruz. 1 yaşında demek için είμαι ενός χρόνου. Bu tekil olduğu için χρόνου, diğerleri χρονών. Δύο, είμαι δύο χρονών, είμαι τριών χρονών, είμαι τεσσάρων χρονών. Şimdi şöyle bir şey var. Πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννέα değişmediği için bunları burada yazmadım. Ama aşağıda örnekler var. 1, 2, 3 ve 4 değiştiği için bunların üzerinde durmayı tercih ettim arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. 4 yaşındayım. Είμαι τεσσάρων χρονών. İşte 13 yaşındayım. Είναι δεκατριών χρονών. 14. Είμαι δεκατεσσάρων χρονών. Είμαι τριάντα οχτώ χρονών. 38 yaşındayım. Değişmedi. Τριάντα da οχτώ da değişmedi. Είμαι σαράντα έξι χρονών. 46 yaşındayım. Είμαι σαράντα εφτά χρονών. 47 yaşındayım. Είμαι εξήντα χρονών. 60 yaşındayım. Είμαι εβδομήντα ενός χρονών. Enos'u burada da görüyoruz. 71 yaşındayım. Είμαι εβδομήντα τριών χρονών. 73 yaşındayım. Είμαι εβδομήντα τεσσάρων χρονών. 74 yaşındayım. Είμαι είκοσι πέντε χρονών. 25 yaşındayım olarak kullanabiliyorsunuz. Yaşlarla ilgili sormak istedikleriniz olursa videonun altında yorumlardan sorabilirsiniz. Yeni videoları takip etmek için abone olmayı, desteklemek için videoları beğenmeyi unutmayın. Oynatma listesinden videoları doğru sırayla izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.